Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iPhone ve iPad'lerinizi nasıl temizleyeceğinizi anlatacağım. Akıllı telefonlarda sağlığı çok ciddi tehdit eden bakterilerin olduğu, bu bakterilerin birçok hastalığa yol açtığı biliniyor. Peki akıllı telefonlarımızı nasıl temizleriz? Gelin hep birlikte bakalım.
Batarya ve kart yuvası temizliği. Biliyorsunuz iPhone ve iPad'lerin arka kapakları çıkmıyor. Yani pillerine ulaşmak mümkün değil. Ee, sadece tek parçası var. Bu da sim kart yuvası. üç ayda bir telefonu kapattıktan sonra bu parçayı çıkarıp hem parçanın kendisini hem de iç tarafı bir diş fırçası ya da kürdan yardımıyla temizleyebilirsiniz. Kulaklık ve şarj girişi temizliği. Cep telefonlarının kulaklık ve şarj girişleri çok fazla toz tutar. Bu sebeple telefonun en çok bakteri bulunan bölgelerine bu girişleri örnek gösterebiliriz. Bu bölgeleri belirli aralıklarla kullanılmamış bir kürdan yardımı ile yumuşak bir şekilde temizleyebilirsiniz. Telefonunuzun kulaklık girişi için telefon süsleri, şarj girişi için ise toz önleyici ayaklık kullanarak toz oluşumunu en aza indirebilirsiniz. Ekran temizliği. iPhone ve iPad'inizin ekranı ve arka kasasını temizlemek için ekran temizleyici spreyler kullanmalısınız. Islak mendillerin telefona zarar verdiğini ve çizik oluşmasına sebep olduğunu bilmenizde fayda var. Telefonunuz için bu tür özel spreyler her zaman daha güvenli olacaktır. Ekran koruyucu film kullanmanın önemi. Ekran koruyucu filmler telefon ekranını çiziklerden korumak amacıyla kullanılıyor. Bu amaç dışında telefonu her türlü bakteri ve tozdan koruması da ekran filminin hünerleri arasında yer alıyor. Maksimum üç ayda bir ekran filminizi değiştirmeniz cihazınızdaki mikropların azalmasını sağlayacaktır. Telefon kılıfı kullanın. Telefon kılıfları cep telefonunuzu darbeye karşı korurken bakteri ve mikroplar ile de arada kalkan görevi görüyor. Telefon kılıfı kullanmak mikropların oluşumunu azaltarak daha temiz bir telefona sahip olmanızı sağlayacaktır. Telefon kılıfını da belirli dönemlerde temizlemeniz iyi olacaktır. Tuvalete telefonunuz ile girmeyin. Mikropların en çok yayıldığı yer olarak bilinen tuvaletlerde telefonunuza çok hızlı bir şekilde mikroplar yapışacak ve çoğalarak tehdit oluşturacaktır. Bu tür kirli bölgelere girdiğinizde telefonunuzu dışarıda bırakmalısınız. Ya da en azından oynamayın. Telefonunuzu herkese vermeyin. Bildiğiniz gibi hastalık ve virüslerin en kolay yayılma yolu insandan insana geçiştir. Şahsınıza ait telefonu birden fazla kişi kullanıyor ise mikropların artma ve bir takım hastalıkların size geçme olasılığı daha da yüksek oluyor. Kulaklık kullanın. Telefonunuzun hoparlör bölgesinde bulunan bakteriler kulağınızda herhangi bir enfeksiyona neden olabilir. Bu mikroplardan korunmak için telefon görüşmelerinizi kulaklık aracılığıyla yapmanızı öneririm.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda videoyu paylaşarak hem videonun hem bizim daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.